Herkese merhabalar. Bugün sizlere son zamanlarda sıklıkla adını duyduğumuz bir diyet türü olan aralıklı oruçtan ve bunun sağlık üzerine etkilerinden bahsetmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi obezite sıklığı giderek artan küresel bir sağlık sorunu. Bu sebeple fazla kilolu ve obez bireylerin tedavisi için yeni beslenme tedavisi stratejileri geliştirilmekte. Öğün zamanında değişikliğe dayalı olan aralıklı oruç diyetleri günümüzde en yaygın uygulanan diyetler arasında. Günlük enerji kısıtlama yöntemiyle yapılan diyetler bazı bireylerde kilo kaybı için etkili olmasına rağmen insanlar gün boyunca özgürce istedikleri miktar ve türde besin tüketemediklerinden bu diyetle daha fazla stres olabilmekte ve istenilen düzeyde kilo kaybı yaşamakta zorlanabilmekteler. Açlık ve tokluk olmak üzere iki dönemi içeren aralıklı oruç diyetleri bireylerin ne tür besinler tüketeceklerinden ziyade ne zaman tüketeceklerine odaklanılan bir uygulama. Aralıklı oruç, kalori miktarının haftanın belli günlerinde veya günün belli saatlerinde ciddi şekilde sınırlandırılmasıyla gerçekleştiriliyor. Aralıklı oruç diyetlerinin keton cisimleri, sirkadiyen ritim, bağırsak mikrobiyotası ve değiştirilebilir yaşam tarzı davranışları üzerinde metabolik etkilerinin olabileceği varsayılmakta. Açlık süreleri ve sıklığına bağlı olarak farklı aralıklı oruç uygulamaları bulunmakta. Şimdi bu aralıklı oruç uygulamalarından bahsedeceğim. Birincisi günlük aralıklı oruç diyeti. Belirli bir zaman aralığı içinde beslenme periyodunu ve bu zaman aralığı dışında aç kalma periyodunu kapsamaktadır. 8 saat yeme periyodunu içeren 16'ya 8, 6 saat yeme periyodunu içeren 18'e 6 ve 4 saat yeme periyodunu içeren 20'ye 4 gibi birkaç farklı uygulama yöntemi vardır. Bunlar arasında en popüler ve uygulanması en kolay olan 16'ya 8 yöntemidir. Bu yöntemde kahvaltı öğünü atlanarak 12-20 saatleri arasında besin alımı olmaktadır. İkincisi haftalık aralıklı oruç diyeti. Bu diyetler kilo kaybından ziyade sağlığı geliştirmek için tercih edilen haftanın herhangi bir gününde 24 saatlik oruç periyodunun bulunduğu, haftanın kalan günlerinde ise herhangi bir kısıtlama olmaksızın normal beslenmenin devam ettiği yöntemdir. Genellikle aralıklı oruca başlamak için vücudu alıştırma yöntemi olarak kullanılmaktadır. Üçüncüsü alternatif gün orucu. Bu diyetler besin ve içeceklerin serbestçe tüketilebildiği günler ile enerji içeren besin ve içeceklerin tüketilmediği açlık günlerini içerir. Alternatif gün orucu uygulamalarında genellikle normal beslenme periyodunu kapsayan günün ertesinde 24 saatlik açlık, 24 saatlik serbest yeme günleri bulunmaktadır. Açlık günleri sıfır kalori temelli olup su ve enerji içermeyen içecek tüketimi ile ilgili bir kısıtlama yoktur. Eğer açlık günlerinde sıfır kalori alımında zorluk yaşanıyorsa öğlen saatlerinde ve günlük enerji ihtiyacının maksimum %25'ini karşılayan tek bir öğünde alınabilmektedir.
Dördüncüsü modifiye açlık diyeti. Modifiye açlık diyetleri düzenli olarak planlanan açlık günlerinde enerji tüketiminin günlük ihtiyacın %20-25'i ile sınırlandırıldığı diyetlerdir. Bu uygulamalarda açlık terimi sıfır enerji alımı yerine enerji alımında şiddetli kısıtlamaların yapıldığı belirli günleri kapsar. Aralıklı enerji kısıtlaması olarak da adlandırılan bu diyet, haftada 2 ardışık olmayan gün için enerji kısıtlaması içeren ve diğer 5 günü normal düzeyde enerji alan popüler 5'e 2 diyetinin temelidir. Şimdi aralıklı orucun etki mekanizmalarına bakacak olursak, aralıklı orucun sağlığı nasıl etkilediği konusu farklı mekanizmalarla açıklanmaktadır. Bu mekanizmalardan birincisi aralıklı orucun açlık evrelerinde keton cisimciklerinin oluşumudur. Keton cisimcikleri açlık başladıktan sonra 8-12 saat içerisinde yükselir ve keton cisimleri sadece enerji kaynağı değildirler. Önemli hücresel yolakları etkileyen, metabolizma üzerinde önemli fonksiyonları olan, sağlığı ve yaşlanmayı etkilediği bilinen birçok protein ve molekülün aktivitesini düzenleyen maddelerdir. Ayrıca keton cisimlerinin beyin sağlığı, psikiyatrik ve nörodejeneratif bozukluklarla da ilişkili olduğu bilinmektedir. Aralıklı orucun sağlığı etkileme mekanizmalarından bir diğeri ise sirkadiyen ritim üzerindeki etkileriyle metabolik regülasyon sağlamasıdır. Besinler ve yemek yeme zamanlaması sirkadiyen ritmi etkilemektedir. Normal beslenme saatleri dışında özellikle gece geç saatlerde yemek yemenin sirkadiyen ritmi bozarak enerji dengesini etkilediği, böylece obezite, diyabet ve kalp damar hastalıklarının gelişimine neden olabileceği bildirilmiştir. Aralıklı oruç yöntemlerinin insan sirkadiyen ritmine uygun olduğu, bu sayede obezite ve diğer kronik hastalıklara karşı koruyucu bir yaklaşım olabileceği ileri sürülmektedir. Aralıklı oruç aynı zamanda bağırsak mikrobiyal bileşimini etkileyerek sağlığı koruyucu etki gösterebilmektedir. Açlık sırasında asetat ve laktat gibi mikrobiyata fermentasyon ürünleri artmaktadır. Bu ürünler obezite, insülin direnci ve karaciğer yağlanmasının tedavisinde yardımcı olabilmektedirler. Yapılan bir çalışmada aralıklı orucun bağırsak mikrobiyatasını değiştirerek obezite oranını azalttığı gösterilmiştir. Son olarak aralıklı oruç yöntemlerinin yemek yeme için mevcut süreyi azalttığı, böylece toplam enerji alımını ve obezite riskini azaltabileceği öne sürülmektedir. Açıklanan bu mekanizmalar sayesinde aralıklı oruç yöntemlerinin kilo kaybının sağlanmasında, dolayısıyla obezitenin tedavisinde olumlu etkilerinin olabileceği düşünülmektedir. Aralıklı orucun sağlığa etkilerine bakacak olursak, kalori kısıtlaması ve aralıklı oruç diyetleriyle kalp damar hastalıkları ve felç için birkaç önemli risk faktörünün azaltıldığı gösterilmiştir.
Aralıklı oruç diyetlerinin hayvan modellerinde nöronal hasarı hafiflettiği ve inme gibi nörolojik travmalarda ayrıca Parkinson hastalığı, Huntington hastalığı gibi nörodejeneratif bozukluklarda fonksiyonel sonucu iyileştirdiği görülmüştür. Alternatif gün orucu ile ilgili sınırlı veriler olmasına rağmen bu veriler alternatif gün orucunun kısa dönemde hafif bir ağırlık kaybına yol açabileceğini ve trigliserit ve LDL yani kötü kolesterol seviyelerinin azalmasına, HDL kolesterol yani iyi kolesterol ve açlık insülin seviyelerinin artmasına katkıda bulunabileceğini göstermektedir. Çalışmalarda alternatif gün orucunun vücut ağırlığı ve metabolik belirteçler üzerinde olumlu etkileri gözlense de kalori kısıtlı diyetle karşılaştırıldığında birbirlerine üstünlüğü belirlenmemiştir. Bu yüzden alternatif gün orucu kalori kısıtlı diyete bir alternatif olarak gösterilebilir. 2013 yılında sağlıklı ve fazla kilolu bireyler üzerinde alternatif gün orucunun 12 hafta boyunca uygulandığı bir çalışmada ağırlık kaybının ortalama %6 olduğu ve alternatif gün orucunun ağırlık kaybı için etkili bir strateji olduğu gösterilmiştir. Alternatif gün orucunun uygulanmasının başlangıcından itibaren bir hafta içerisinde dinlenme kalp hızında önemli ölçüde azalma meydana geldiği ve bu azalmanın 2 hafta boyunca hem açlık hem de beslenme günlerinde devam ettiği saptanmıştır. Ancak alternatif gün orucu uygulamasının kalp damar sağlığını yalnızca uygulandığı dönemde geliştirebildiği belirtilmiştir. Modifiye açlık yönteminin vücut ağırlığı kaybındaki etkisinin incelendiği bir araştırmada fazla kilolu ve obez kadınlara 6 hafta boyunca modifiye açlık yöntemi uygulanmıştır. Araştırmanın sonunda katılımcıların vücut ağırlığı ve bel çevrelerinde istatistiksel olarak anlamlı bir düşüş saptanmıştır. Modifiye açlık diyetiyle ilgili çalışmaların sonuçları bu yeme alışkanlıklarının insülin, açlık kan şekeri, LDL kolesterol, trigliserit seviyelerini azalttığını ve ağırlık kaybına yol açtığını göstermektedir. Bununla birlikte modifiye açlık diyetlerinin standart enerjisi kısıtlanmış diyetlere göre daha fazla ağırlık kaybına veya metabolik değişikliklere neden olduğunu gösteren çok az çalışma vardır. Hayvan ve insan çalışmalarının sonuçları zaman kısıtlı beslenmenin vücut ağırlığını azaltmak ve plazma lipidleri, açlık glikozu ve insülin seviyeleri, insülin duyarlılığı ve bazı inflamatuar sitokinler dahil olmak üzere çeşitli metabolik risk faktörlerini iyileştirmek için etkili bir diyet müdahalesi olabileceğini düşündürmektedir. Bununla birlikte zaman kısıtlı beslenmenin vücut ağırlığı üzerindeki etkisi çalışmalar arasında farklılık göstermektedir ve vücut ağırlığındaki değişikliklerin metabolik hastalık riskine olan etkisi henüz belirlenememiştir. Zaman kısıtlı beslenmenin insanlar üzerindeki etkilerinin araştırıldığı çalışmaların meta-analizinde bu beslenme modelinin toplam kolesterol, trigliserit, glikoz, insülin ve interleukin 6, TNF-alfa gibi inflamatuar sitokin düzeylerinde ve insülin duyarlılığında iyileşmelere neden olduğu sonucuna varılmıştır.
Zaman kısıtlı beslenmenin sağlık üzerindeki etkilerinin uygulanan çeşidine göre değişiklik gösterdiği bildirilmiştir. Yapılan bir çalışmanın sonunda 4 saatlik ve 6 saatlik zaman kısıtlı beslenme sonrası vücut ağırlığının her iki grupta benzer şekilde azaldığı saptanmıştır. 4 saatlik ve 6 saatlik zaman kısıtlı beslenme grubunda kontrol grubuna göre yağ kütlesi, kan basıncı ve insülin duyarlılığının da benzer şekilde azaldığı saptanmıştır. Bir başka çalışmada ise 6 saatlik ve 8 saatlik zaman kısıtlı beslenme kıyaslanmış, 6 saatlik zaman kısıtlı beslenme grubunda yağsız vücut kütle kaybının daha fazla olduğu belirlenmiştir. İnsan çalışmalarında ise 10-12 saatlik zaman kısıtlı beslenmenin vücut ağırlık kaybında daha etkili olduğu belirlenmiştir. Aralıklı oruç yöntemlerinin kanser hücrelerinin enerji metabolizmasını bozduğu, büyümelerini engellediği ve onları klinik tedavilere daha duyarlı hale getirdiği düşünülmektedir. İnsanlarda aralıklı oruç yöntemlerinin kanser üzerindeki etkisine yönelik yapılan çalışmalar sınırlıdır. Kötü huylu bir beyin tümörü türü olan glioblastomlu hastaları içeren çeşitli vaka çalışmaları, aralıklı orucun tümör büyümesini baskılayabildiğini ve sağ kalımı uzatabildiğini düşündürmektedir. Artan kanıtlar aralıklı orucun oksidatif stres ve inflamasyonun azaltılmasına yönelik oluşturduğu olumlu etkileriyle yaşlanmayı geciktirebileceğini de düşündürmektedir. Yani sonuç olarak yapılan araştırmalar aralıklı orucun sağlıklı, normal vücut ağırlığına sahip, fazla kilolu veya obez yetişkinlerde fiziksel olarak zararlı olmadığını, hatta vücut ağırlığı kaybı ve bazı metabolik belirteçler üzerinde olumlu etkilerinin olabileceğini gösterse de hangi özellikteki kişilerin bu yeme düzenine uyum sağlayabileceğiyle ilgili kriterler ve açlık dönemlerinin psikolojik etkilerine ilişkin kanıtlar yetersizdir. Aralıklı oruç yöntemleri vücut ağırlık kaybına neden olmakla birlikte bu diyetlerin yağsız vücut kütlesinin korunumunu göstermek için yeterli etkiye sahip olmadığı söylenebilir. Aralıklı oruç diyetlerinde açlık süresi uzadıkça diyete uyum azalmakta ve diyetin beslenme davranışı olarak devam ettirilmesi zorlaşmaktadır. Dolayısıyla sorgulanması gereken önemli bir noktada düzenli olarak aralıklı oruç yöntemlerini benimsemenin uygulanabilir ve sürdürülebilir bir strateji olup olmadığı ve uzun vadede etkilerinin ne olduğudur. Özellikle enerjisi çok düşük diyetin çok uzun süre sürdürülmemesi, ayrıca sık kontroller ile diyetisyen gözetimi altında uygulanması sağlık risklerinin azaltılabilmesi açısından önemli ve gereklidir. Aralıklı orucun vücut ağırlık kaybı olmadan da sağlık üzerindeki olumlu etkilerinin olup olmayacağı konusunda da henüz kesin bir görüş bulunmamaktadır. Bu diyetler kontrollü bir şekilde vücut ağırlık kaybı programlarının bir parçası olarak kullanılabilir ancak uzun vadede metabolik etkilerini inceleyen daha fazla çalışmaya ihtiyaç duyulmaktadır. Benim bugün aralıklı oruç ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Daha fazlası için beni web sitemden takip edebilir veya kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.